Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok pratik bir yemek yapacağız. 5-6 tane patatesi küp küp doğradım ve kızartıyorum. Birazcık da et haşladım. 1 soğan, 1 biber, 3 diş sarımsak ve 2 tane domates. Güzelce kavuruyoruz soğanlarımızı. Patateslerimizin kızarma işlemi bitti. Biber ve sarımsağımızı ekliyoruz. Onları da biraz soteliyoruz ve etimizi ilave ediyoruz. Tekrar kavurma işlemine devam. Azıcık salçamız. Benim salçam birazcık acı olduğu için pul biber ilave etmeyeceğim içine. Ardından 2 tane domatesimiz doğranmış. Birazcık tuz, birazcık karabiber ve etimizi haşladığımız sudan 1 su bardağı et suyu ilave ediyoruz. Azıcık fokurduyor. İşlem tamam. Ve patateslerimizin üstüne güzelce döküyoruz. Ardından da fırına 200 derece fırında 15-20 dakika pişmesi yeterli olacaktır. Hem hafif hem de çok güzel oluyor. Kızartma olduğuna bakmayın. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Fırından çıktı, yemeğimiz hazır. Bakın tamamen suyunu çekti et suyumuzu. Tadı gerçekten mükemmel. Çünkü patatesler o et suyunu çekti. Ve ben yanında dövme pilavıyla servis etmeyi tercih ettim. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Ve gerçekten çok güzel bir menü. Fırında patates etli, yanında da tekrar dövme pilavı. Onun içine de birazcık et koydum ve et suyuyla pişirdim tamamen. Afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.